Ondu çiçek.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen burada böyle?
Atayım.
Oturuyorsun.
Kalkayım mı?
Niye kalkıyorsun? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi pet bardaklarımız var. İçinde sularımız var, arabalar var.
Bir.
A dört, A dört kağıdı değil bunlar. Yani büyük resim kağıtlarımız var. Boyalarımız var.
Kadar
Tam yakaladım.
Bugün sizinle resim yapacağız. Renklere bakacağız.
Cam. Ben açacağım.
Hadi sen aç.
Tamam da.
Bence baba açsın.
İlk ben açayım.
Yırtıyorsun.
Sana. Açak. Çak. Sen de. Aa, bunlar açacağım. Açacağım. Açacağım.
Peki sen renklerin hepsini biliyor musun oğlum? Hı? O ne elindeki fırça mı?
Aa. Açacağım.
O fırça. Daha Yusuf'un ilk boya deneyimi arkadaşlar. Çünkü henüz iki yaşında resim yapıyorduk ama genelde ee, bu şekilde kuru boyalarla, kuru kalem boyalarla yapıyorduk. Şimdi renkleri soralım Yusuf'a. Bu vos vos ne renk?
Ne renk bu?
Ne renk oğlum?
Tiba.
Sarı.
Bu sarı renk.
Sarı bu dedi arkadaşlar Yusuf. Onun dekoderiyiz biz <laughs> aynı zamanda.
Odu.
Şimdi bunu sarı renk yapacağız bakalım.
Bak bak babaya bak. Hmm.
Andam.
Bak bak bak. Ne oluyor bak gel. Sarı oldu.
Kayıya koy.
O ne renk?
Ne renk bu?
Kırmızı.
Bak kırmızı, neyse söylemeyeyim şimdi.
Bunun rengi neydi?
Evet.
Turuncu.
Turuncu acı.
Evet turuncu.
Tamam.
Şimdi burayı turuncu yapalım.
Ben de
Pet bardağı içindeki suyu Oli'nin renginde yapalım.
Detay. Detay.
De peki bu arabadan devam ediyoruz. Oli'nin renginde de yaptık.
Bu ne renk?
And tiba.
Hay o ne renk?
Ne renk?
Kırmızı.
Evet. Bu kırmızı renk.
Aferin sana.
Bunu da kırmızı yapalım.
Yüzün ne oldu öyle? <laughs> Bakalım kırmızı yapıyoruz. Peki Tayo ne renk? Babası Tayo'yu göster.
Ne renk bu?
Bye.
Ne renk o? <laughs> Ama
Amina ama.
Bu ne renk? Rengini söylemedim ama.
rengini söyler misin?
Tano.
Ne renk?
Ne renk?
Anun bucam.
Hayır.
Onu değil, onu değil.
<laughs>
<laughs> Şuna bas. Buna bas. Heh, ona bas.
Ne renk?
Onu boyamayacaksın bunu.
Oyunu kendi kurallarına göre oynuyoruz.
Oldu.
Evet oldu.
Oldu.
Hadi gel onu koyalım.
Onun rengi neydi peki oğlum?
Kano.
Ne renk? Ne renk?
O da bu bu.
Ama rengini söylemedin.
Bunun rengini söylemedim.
Boyayamıyoruz bak.
Bu açık mavi.
Elimi açık vermiyor.
Evet.
Evet, o açık mavi. Hadi onu baba boyasın.
Hadi getir boyayayım. Açık mavi.
<laughs>
Bak güzelce mavi yedirdik.
Yusuf hepsini kendi boyamak istiyor.
Gel gel. Gel.
<laughs>
Al.
Bak mavi oldu, çok güzel.
Bak böyle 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 yediriyorsun. Tamam mı? Al.
Yeter artık.
Al. Al bastır hadi.
Tamam da.
Koy içine.
Evet.
Koydum.
Heh, al buradan tekrar koy.
Oldu. Yusuf'un yüzünü biraz boyadık.
Ben de burada.
Şimdi devam edelim.
Ben burada. Ben.
Goli ne renk? Goli.
Ben de burada.
Bak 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 babaya bak. Onu bilmeyebilir.
Ne renk bu?
Ama biliyordu sanki. Ne renk o?
Yeşil.
Gigi. Ben de burada mama.
Tamam.
Ben de burada. Ben burada.
Yeşil rengini mavi ve sarıyı karıştırarak da elde edebiliriz.
Tamam.
Polis, ara polis arabası ne renk?
Ben beni burada bir.
Hangi renk bu?
Ne renk o?
Ne renk?
Bir kapıcı açıyor.
Evet, beyaz dedi arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi onu da beyaz rengine boyayalım.
Hadi onu da koyalım.
Bilmem beni.
Hadi onu da beyazı boyayalım.
Oo.
Biraz rengarenk olacak ama.
Hı.
Ama zaten su şeffaf, beyaz rengi çok çabuk alır.
Oldu. Ben burada mama.
Evet.
Ben
Şimdi renklere şöyle bir göz atalım.
ah.
Polis arabası beyaz. Goli yeşil. Tayo mavi. Vosvos kırmızı. Oli turuncu ve Vos, diğer Vosvos yani kaplumbağa da sarı. Hadi bakalım. Resim yapalım mı şimdi?
Hadi resim yapalım oğlum.
Bak ellerini boyayıp bastıralım. Çok güzel olacak.
Getir. Getir.
Oğlum hadi elini aç.
Elini, elini aç.
Hadi bastır be, şeye. Kağıda bastır. Bastır oğlum. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Öyle.
Buraya mı bas?
<laughs> Hadi elini bastır. Tamam.
Bu ne? On, sekiz, on.
Getir.
İki elini de boyayalım bence.
Elinle boya.
Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
On dört
Bakayım sana.
Trilyon.
Tamam.
Çok güzel oldu. Hadi şimdi başka rengi boyayalım.
Şimdi başka renk boyayacağız.
Ben burada mama.
Tamam.
Ben burada baba.
Tamam, sen boyayacaksın. Bekle. Bekle.
Şimdi yeşile boyuyoruz. Güzel mi?
Ben burada.
Evet, sen şimdi kağıdı boyayacaksın ellerinle.
Burada.
Boyayacaksın.
Burada mı? Burada.
Hadi basalım.
Ben burada.
Başka yere basalım ama. Yukarı doğru bas istersen.
Bas buraya.
Ben.
Çek. Bir tane de böyle.
Ben.
Şimdi kırmızıya boyayalım.
Ben burada mama.
Tamam. Şu el çalışmamızı bir yapalım. Çünkü ben bunu asmak istiyorum duvara. Senin el izlerinin olduğu bir tane resim. Hep saklarız oğlum. Çok güzel olur.
İki. Kita burada. Tam.
Şimdi ne renkti bu?
Hangi renk bu?
Ben burada.
Bekle.
Ben bahçede ben.
Elin gökkuşağı gibi oldu. Yüzün de öyle.
Oyu koca oldu.
Tamam. Boyayabilirsin. Tamam. Şimdi kaldır.
Sabah
Kaldırdı.
uçak.
Şimdi ne renk boyayacaksınız? Mavi boyayın bence. Mavi yok.
Bak uçuyor.
Elini ıslat mendille silsek mi bir rengi
Mavi güzel olur.
Bak uçuyor.
karışmasın?
Yok, karışsın. Güzel görünüyor.
Uçuyor.
Getir oğlum elini. Bir de diğer elini boyayalım bu sefer değişiklik olsun.
Diyor uçak o. Uçak.
Uçak mı?
Uçak. Uçuyor bak uçuyor.
Evet.
Kimi kanatlı uçak. Uçuyor.
Evet.
Kim oldu uçak ben uçak?
Açık mavi uçak oldu. Ha, ellerine uçak diyor Yusuf. Doğru, kanatlı bir uçağa benziyor aslında.
Tamam.
Uçuyor.
Hadi onu da bastıralım.
Hadi onu da bastır. Tamam. Hadi kaldır. Kaldır.
Tamam canım.
Çok güzel oldu.
Bak uçuyor.
Evet, uçuyor.
Getir elini.
Şimdi uçak.
Elini getir.
Hadi uçak insin bakalım. Babaya ver elini.
Getir elini.
Bak uçuyor.
Evet, uçuyor.
Getir elini. Aç elini.
Bak kımıldıyor. Ben de bulacağım ama.
Evet.
Babacı.
Baba.
Babacı. Burama.
Babacı.
Ben de bulacağım ama.
Babacı derken ben hep babası diyorum. Onu söylüyor Yusuf.
Baba.
Hop. Tamam.
Kaldır. Tamam.
Hop uçak.
Şimdi onu alabilir miyim? Ondan çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum.
Bir, iki, üç. Bak uçuyor kanat gibi.
Sen artık istediğin gibi böyle
Ben de bulacağım. Ben.
çalışmalar yapabilirsin.
Hadi gel.
Yok yok, diğer kısımdan devam edebilir.
Hadi gel resimleri sen yap.
Hadi istediğin gibi bir resim yap.
Yap bakalım resim.
Bu da arkadaşlar Yusuf'un el çalışmasının tamamlanmış hali. Yusuf'un ellerinden bir ağaç yaptık. Bir kalp çizdim, bir de kelebek çizdim. Çok güzel bir anı olarak kalacak bize. Burada da Yusuf'un diğer çalışmaları var arkadaşlar. <laughs> Biraz da boyalara batır ama sulardan, sulardan oraya renk geçmez biliyor musun?
Biraz da boyaları batır. Buraları batır.
Boyalardan geçer.
Bak böyle yavaş yavaş gel böyle.
Canım. Ne yapıyorsun?
Heh.
Canım.
İyi.
Egi.
Yap.
Egi.
İyiyim canım, seni çekiyorum.
Hı?
Hı. Bu sulu boyayla ilk denememiz, deneyimimiz arkadaşlar. O yüzden Yusuf da yeni yeni öğreniyor yani. Gitgide ustalaşacak. Hı. Zaten <laughs> onlara batırınca tamam.
Çay.
Getir ondan da boyayalım. Al. Boya. Getir ötekinden de boyayalım.
Hmm. Acaba Yusuf bize bu resmi ne anlatmak istiyor?
Al. Bundan da boya.
Çay. Çay.
Babanın yüzünü boyasana oğlum.
Bunu boya.
<laughs> Babanın yüzünü boya hadi. Ama yüzünü yüzünü.
<laughs>
Hadi.
Oldu.
Şimdi.
Oldu.
Oldu.
Benim yüzümü bayağı bir boyadı arkadaşlar.
Hı, şimdi sür. Tamam. Tamam, boyayabilirsin hadi.
Bakayım ellerine ya. Elleri nasıl olmuş bakayım. Açsana bir ellerini.
Böyle resimler yap bak. Tamam mı?
Ay çok güzel.
Amca bu da mama.
Bak. Böyle, böyle, böyle resimler yap, tamam mı?
Mama Tamam da.
Al.
Tamam.
Yap hadi. Yap.
Saya. Siyah bir tane ve at. Aç bir adı.
Bak çizelim mi?
Tutup ama.
Artık bence arkadaşlar bay bay diyelim.
Bak tut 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 tut
Sen resme bayağı bir devam edeceksin gibi görünüyor. Oğlum.
bak tut bak
Yusuf.
Bak anne ne diyor bak.
bak tut tut taktım.
Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bay bay diyelim mi?
Şimdi ben damaya bıcı çalacağım.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Ben
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
oldu.
Oldu.
Şimdi burada siyah, kırmızı, kırmızı.
Süpersin.